Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi sabahlar. Şimdi öncelikle ben geçen hafta yaşanan o vahim haberlerden sonra kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Yani son haftalık videoyu nasıl çektiğimi size anlatamam. Yani gerçekten çok kötü hissediyorum. Hala devam ediyor. Bunu paylaşmak istedim çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu bu. Umarım tekrar bu tür şeylerle karşılaşmayız. Bunu diliyorum. Herkes için, çocuklar için, kadınlar için, bütün masumlar için ben bunu diliyorum. Öncelikle bunu paylaşmak istedim. Ve Katina destesi yorumu yapacağız. Haftalık olarak yaptığımız gibi. Kampanyamız da devam ediyor bu arada. Sadece 1000 lira arkadaşlar. Herkes faydalansın diye. Çünkü şu anda herkes bunlara yani ayıramayabilir. Yani imkan olarak müsait olmayabilir diye düşünüyorum zaten. Kriz, pahalılık, yani bunların hepsinin farkındayım. Dolayısıyla da yani böyle bir kampanya var ve bir süredir var. Ama kaç kişi alınabilir gerçekten bilmiyorum şu an için. Umarım herkes faydalanabilir. Şimdi şu kartlarımı bir karıştırayım. Bakalım yakın gelecekte ve şu anda olan olaylar neleri gösterecek bize? Aşk hayatımıza niyetleniyorum. Kolektife niyetleniyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açılıma başlayalım. Bakalım durum nedir şu anda mevcut durumla alakalı? Bir kriz atlatılmış. Yani şu an ki durumda bir olumsuzluk var ve bu yaşanmış olarak görünüyor. Bu bir ayrılık olabilir, bir sağlık problemi olabilir veya işte ilişkide olumsuz bir durumdan bahsediyor ve bu Bir çıkar çatışması. Belki parayla alakalı bir durum. Ya da bir bencillikle alakalı bir durum var. Evet, biraz sanki böyle bizi şaşırtan bir şeyle karşılaşmışız. Beklemediğimiz bir şeyle karşılaşmışız ama mevcut sevgimiz, ilgimiz de devam ediyor. Yani şu anda aslında gelişecek olaylar tamamen karşı tarafın attığı adımlarla alakalı olacak. Ve karşı taraf özellikle diye vurguluyor. Yanlış yolda
İlerleniyor. Yani sanki karşı taraf mutluluğa giden yolu
seçmemiş de bir hata yapmış. Ve tabii ki bu ileriki dönemde de karşı taraftan uzaklaşmamıza vesile olacak bir durum. Ve evet, bir uzaklaşmaya doğru gidiyor ilişki aslına bakarsanız. Yani karşı tarafın yaptığı bir hata, belki de karşı tarafın iç yüzünü görmemizle alakalı bir şey. Evet, hala işte değişebilir durum diye bakılıyor bizim tarafımızdan. Fakat karşı tarafın atacağı adımlarla alakalı bizim tutumumuz değişecek ya da devam edecek diye gösteriyor. Bakalım karşı taraf ne hatası yapmış? Soralım. Yani şöyle, karşı taraf bir kişiyle alakalı burada kafa karışıklığı
yaşıyor. Yani
bu aileden birisi de olabilir. Yani geçmişle alakalı ya da eski sevgiliyle alakalı bir hata yapmış gibi görünüyor. Peki sonuç itibariyle ne olur? Yani şimdi şöyle, evet,
bu kişi
hatasını anlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Anlar ama bu durumda biz belki ona olumsuz döneceğiz. Ve karşı taraf kendisini affettirmeye çalışacak. Çünkü yaptığı bir hata. Peki bizim duygularımız nedir?
Bizim duygularımız. Evet, burada tamamen bir
Temkinlilik var ve
gördüğümüz ilgiden de memnun değiliz
aslında. Yani sanki gerçeklerle karşılaştığımız için artık daha temkinli
davranıyoruz karşı tarafa ve ona inancımız kırılmış bir şekilde
artık bu olay devam eder
görünüyor. Ve sonrasında
gelişen olaylar.
ya şöyle, şimdi gerçekten hani çok olumluya dönmüyor maalesef.
Ki çünkü
Çünkü karşı taraf tamamen bir bencillikle sınanmış de iç yüzü tamamen ortaya çıkmış ve biz de bu durumda çok temkinli
gibi görünüyor. Temkinliyiz ve çok akıllı hareket ediyoruz. O öyleyse ben de böyleyim diye çok temkinli hareket ediyoruz. Bu bir
Aslına bakarsanız bir para meselesi de
olabilir.
Burada elmas sadece verilen değerle alakalı değil, maddiyatla da alakalı bazı problemlerin olduğunu gösterebilir. Son 3 kart seçmek istiyorum durumla alakalı. Şu an için çok
Olumlu şeyler çıkmadı.
tabii tutulma da var.
Var önümüzde. Evet, ortamı şöyle söyleyeyim.
Evet, yuttuğumuz, sustuğumuz konular diyor. Bu bir evlilik içerisinde yaşanan bir durum da
Olabilir ve biz aslında bunu
kendimiz çözmüşüz.
kendimiz hissetmişiz. Bize aslında gelip de açıklanan bir durum yok. Saklanan bir şeyi belki
De biz fark ettik.
yakaladık ya da ve
Bunu
artık karşıya
vuruyoruz arkadaşlar.
yani işin sonunda bir ifşa var aslına bakarsanız. Burada akıllılık yaptığımız görünüyor. Evet. Evet, bugünlük açılımımız bu şekilde. Eğer sesle ilgili
Bir sorun varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
kampanyamızı da söyledim. Tüm astroloji grubu için aslında geçerli. Tabii ki Katina destesi için de bana ulaşırsanız yardımcı olurum her şekilde.
Şekilde.
Tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.